Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle e, haşhaşlı börek yapacağız. Bunun değişik isimleri vardır illaki, yöresel olarak herkesin değişiyordur. Biz haşhaşlı olarak söylüyoruz. Sadece haşhaşlı diyoruz. İçine bir paket instant maya koyuyorum, kuru maya. Bir kaşık şeker, bir kaşık tuz. Arkadaşlar ılık suyla yoğuruyoruz unumuzu. Kıvam gelinceye kadar un atacağız içerisine. Ne kadar çok yapmak istiyorsak su oranını o kadar çoğaltabilir ya da az yapmak istiyorsak azaltabiliriz. Burada arkadaşlar seyrederken rahatladığınızı hissediyorum ben. Çünkü gerçekten hamur yoğurmak çok büyük bir rahatlık. İnsan sinirini, stresini atıyor, sıkıntısını atıyor. O kadar güzel, o kadar muhteşem bir şey ki, yani reçetesiz doktor gibi diyeyim. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar, kabımıza koyduk. Mayalanma süreci başlamıştır. Bir taraftan da ciğerimizi doğradık, kavuruyoruz. Kavururken içerisine bolca soğan koyacağız. Ben mor e, olan soğandan da salata yaptım. Hafif şöyle bir dışarı çıktık çayla beraber e, o salatamızın hepsi gitti. Ben orada çekim yaptım ama onu burada koyabilecek bir durum yoktu. Ciğerlerimiz kavrulduktan sonra yine doğramış olduğumuz altı adet soğanımızı da, piyaz doğramış olduğumuz soğanımızı da içerisine atıyoruz. İstediğimiz baharatları ekleyebiliriz. Ben kırmızı biber, kırmızı toz acı biber, karabiber ve kimyon kullandım. Tuz attım. Siz de kendi keyfiniz neyi istiyorsa onunla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu Arnavut ciğeri gibi una batırılmadan yapılıyor. İsterseniz acı biberle servis edebilirsiniz. Pilavla servis edebilirsiniz. Salatayla ve yufkayla çok güzel oluyor. Ben baharatlarımı da en son safhada döktüm. Bir karıştırıp ağzını kapadım. Çok güzel bir ciğer oldu. Böyle bayram ciğerini de bu şekilde kullanmış oldum. İçerisinde birazcık yürek de var ama yürek yedik diyebiliriz artık. Tuzumuzu da attık. Güzel bir şekilde kavuruyoruz. Yağımızın içerisinde bu ciğerin arkadaşlar kavrulmasında yağın önemi çok büyük. Soğanın önemi çok büyük. Bunlara dikkat edelim.
Hamurumuzun mayası yavaş yavaş gelmeye başlamış. Bunu ben belirli aralıklarla çektim size göstermek için. Bir paket mayanın koca bir leğen hamuru nasıl kabarttığını görün istedim. Arkadaşlar bunlarla uğraşmak, ev işleriyle uğraşmak, insanın bir şeyler, bir şeylerle uğraşmak, yani adı ne olursa olsun sevdiğiniz bir şeylerle uğraşmak tam bir terapidir. Yani tıp doktorları, gerçekten uzmanlar, bu işin ehilleri o kadar çok kitap yazmışlar. Ama o kitapların içerisinde yazmayan ne var biliyor musunuz? Eğer sevdiğiniz işi yapıyorsanız, sevdiğiniz insanlarla yiyip içiyor, arkadaşlık ediyorsanız, bu kitapların, bu ilaçların, kitapta yazan her şeyin hiçbirine ihtiyacınız olmaz. Bakın sadece bunu yazsalardı bile o ilaçlara, o reçetelere, o kitaplara ihtiyaç kalmazdı. Ama o bunu dedi, bu bunu dedi, şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı, kendimizi helak ediyoruz. Çok perişan hale geliyoruz. Bununla ilgili size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Burada hamurumuz çok güzel kabardı. Hamurumuzu bir indiriyoruz. Daha sonra ikinci bir hamurumuz daha kabardı. Onu da şöyle hafiften indirip ne yapacaksak yapıyoruz. Bu ikinci kabarışı arkadaşlar. Hemen kenarlarını topluyoruz. Tam bir terapi. Kafamızda her şey derlenmiş, toplanmış, kenara konmuş gibi hissediyoruz. Arkadaşlar herkes bilir. Fatih Kısaparmak, eşi Şebnem Kısaparmak. Şebnem Kısaparmak yani her şeyi düşünmekten sanıyorum. Geçici hafıza kaybı yaşamış. Tedavisini görmüş. Tedavisinde iyi olduğu söyleniyor. Ve söylediği şey şu. Lütfen her şeyi kafanıza takmayın. Gerçekten eşlerimizle, dostlarımızla, akrabalarımızla yaşıyoruz. Herkesin farklı görüş ve düşünceleri var. Yani koyun kurt ile gezerdi. Fikir başka başka olmasa. Herkesin illaki başka fikirleri olacak. Herkes illaki farklı görüşlere itaat edecek. Yetişme tarzından, örf anelerinden, gelenek göreneklerinden, ailelerinden, yakın arkadaşlarından ne gördüyse insanlar o şekilde davranır, o şekilde yetişirler ve onu savunurlar. Kafaya takmama konusu çok önemlidir arkadaşlar. Bazıları için önemli olur, bazıları için önemsiz olur. Önemsiz olması da kötü denir ama gerçekten gelin görün ki şu zamanda en önemli şey hiçbir şeyi kafaya takmamak. Her şey oluruna bir şekilde çıkıyor mu? Çıkıyor. Siz olsanız da olmasanız da çıkıyor mu? Çıkıyor. Önemli olan kimseye muhtaç olmadan yaşayabilmek.
Fiziksel ve ruhsal olarak hiç kimseye muhtaç olmadan yaşayabilmek çok önemli arkadaşlar. Aklımızı korumak adına. Bakın bunu yine sayfamda paylaşacağım ben. Lütfen hiç kimseyi umursamayın, hiç kimseyi düşünmeyin. Derin derin düşünmeyin. Üstün körü düşünün. Olabilecek bir şey varsa olur, olmayacak varsa olmaz. Ben çok üzüldüm. Şebnem Kısaparmak'ı ben çok severim. Çocuğunu büyütüşünü bilirim. Takip ederim. Eşini de çok severim, Fatih Kısaparmak'ı. Yani bizim dönemimizin o şiirleri, o şarkıları, yani birlikte oluşları bile çok güzel bir örnekti. Çok motive ediyordu insanları. Böyle bir şey duymak üzülüyor, üzüyor insanı. Yani bizim yaş grubumuzdaki pek çok kişiyi de üzmüştür eminim. O yüzden ne yapıyoruz? Hani bir şey var. Siktir et. Bakın hani ben normalde öyle böyle kelimeler kullanmak istemem ama gerçekten siktir et modundayız. O kadar insanlar rencide edici ki, o kadar aykırı hareketler yapıyor ki savunamıyorsun. Tutuyorsun, savunamıyorsun. Tuttuğun dal elinde kalıyor. Boş vereceksiniz arkadaşlar. Herkes ne yapıyorsa yapsın. Gücünüzün yettiği kadarını tabii ki yapın. Ama şöyle de deyin. Ben buraya kadar yaptım. Bundan sonrası için hiçbir şey yapamam. Çok önemli bu. Herkes kendisini idare edebilmeli. A koyun A bacağından asılır. Kara koyun kara bacağından asılır. Herkes kendinden sorumlu. Kimsenin kimseye yapabilecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Burada hamurumu ben dörde böldüm. İki parçasını kızartma için kullandım. Burada kalıp bastım. Diğerlerini normal açtım. İzmir pişisi gibi. Bu kalıbı da arkadaşlar yine züccaciyeden aldım. Bir A V M'nin içerisindeydi. Gördüm, hoşuma gitti. Simit gibi çıkar diye düşünüyordum. Yine ben bir bunu kurabiyede kullanacağım ama hamurda orta simiti çıkmadı. Yani biraz daha yapsam zedeleyebilirim düşüncesiyle bıraktım. Normal İzmir pişisi yaptım. Yanına bir de haşhaşlı yapacağım. Zaten ciğerimiz de var. Tavuk da haşladım. Turşular çıkarttık. Ayran, kavun, karpuz eşliğinde yenecek arkadaşlar. Biraz misafirimiz var. Ağırlayacağız inşallah. Sevdikleri şeyleri yapmaya çalışıyorum. Burada pişimizi arkalı önlü döndürüyoruz. Yağ her tarafına gelsin ki pişmemiş yer kalmasın. Pişinin de pek çok ismi varmış. Bişi diye yazılmış. Sizin bölgenizde ne isim veriliyor arkadaşlar? Bu arada videonun sonunda da bir sürprizimiz var. Bakalım neyi anlayabilecek misiniz? Çok merak ediyorum ben.
Arkalı önlü pişilerimizi de kızarttık. Tavamıza aldık. Tavamızın altını kapattıktan sonra ben, bakın burada görüyor musunuz? Yağ üstüne atıyoruz. Attıkça şişiyor. Onu göstermek istedim size. Kenarda olan kızgın yağı pişi yaparken arkadaşlar üzerine atarsanız üzerinden de pişeceği için altlı üstü pişerken kabarma yapacak. Bu kabarmayla da pişimiz hem içli hem dışlı olarak güzel bir şekilde pişmiş olacak. Bakın görüyor musunuz kabarmayı? Bir paket instant mayanın koca bir leğen hamuru nasıl kabarttığını gördünüz. Bu da pişilerimizin kabarması. Arkadaşlar haşhaşlıyı yaparken de haşhaşlıyı açıyoruz. Bir kısmını tahinli ve haşhaşlı yaptım. Bir kısmını da onu sadece oklavayla açtım. Bir kısmını da elimle açtım. Tahin, haşhaş ve pekmez koydum içerisine. Ben bunu küçüklerini fırın tepsisinde çevirerek yaptım. Burma gibi olanların içerisine ceviz de koyuyorum ama buna koymadım. Daha sonra aparatla kesiyoruz. Ağızları yukarı gelecek şekilde borcam tepsisine diziyoruz. Benim bir buçuk tepsi çıktı. Tabii kesilince aralarında biraz harç dökülüyor. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bunu da açarak yaptım. Tepsinin yarısından, yani bir tanesini böyle yaptım. Bir tanesini de biraz pekmez koyarak yaptım. Bunlar haşhaşlı diye bizim söylediğimiz. Sizin orada ne söyleniyorsa onu da yazarsanız sevinirim, öğrenmiş olurum. İsterseniz üzerine yumurta sarısı sürebilirsiniz. Ben sürmedim. Sürülmemiş halini çok seviyorum. Bu yumuşacık oluyor arkadaşlar. Yumuşaklığını da yani bir gün iki gün eğer naylon poşetin içerisinde ya da saklama kabı plastik olan bir kutunun içerisinde saklarsanız yumuşaklığı bir iki gün gidiyor. Tadı lezzeti zaten çok güzel. Bunu söylemeye gerek yok. Altları üstleri çok güzel bir şekilde pişmiş. Onları da size göstermek istedim. Yumuşaklığı, dokusu mükemmel. İsterseniz sabah kahvaltıda çayla içebilirsiniz. İsterseniz öğleden sonra beş çayına ayranla, çayla içebilirsiniz. Meyve sularıyla da içilebilir arkada, yenilebilir arkadaşlar. Haşhaşlı yapmanızı tavsiye ediyorum. İlla ki herkes yapsın. Çok kolay, çok basit. Hiçbir yoğurt, süt, yumurta <clears throat> kullanmadan yapılan bir şey. Gördüğünüz gibi suyun içerisine, ılık suyun içerisine bir paket instant maya, bir kaşık şeker, bir kaşık tuz koydum. Aldığı kadar unla mayaladım. Çıkan muhteşemliği görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ev sahipleri, kiracılar arasında pek çok sıkıntılar olmuş. Görüyor musunuz dokusunu arkadaşlar? Yumuşacık. Ee, son zamanlarda pahalılıktan ileri gelen sıkıntılar çok büyükmüş arkadaşlar. İş yerlerinde ve alınan maaşların yeterli olmaması gibi sorunlar varmış. İlla ki büyük sorun, daha bilmediğimiz pek çok sorun vardır ama lütfen rica ediyorum. Sakin olalım, sessiz olalım. Kafamızı takmayalım, kendimizi düşünelim, geleceğimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu düşünelim. Önemli olan bunlardır. Güzelce masamızı serdik. O biberler köy biberi arkadaşlar. Bu arada ben beş kavanoz kadar biberi kızarttım. beş altı kilo domatesi doğradım. Onları da iyice yağın içerisinde kızarttım. Kızarttığım biberlerin üzerine domatesleri döktüm. Bir iki daha kaynatırken sıfır kapak kullanarak kavanozladım. Bu şekilde beş kavanoz yaptım. Kış içinde ilk hazırlığımı yapmış oldum. Hepinize sağlık, sıhhat, mutluluk, güzellik dolu günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Abone olup kaydetmeyi, arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Sizin orada pişiye ne deniyor, haşhaşlıya ne deniyor yazarsanız çok sevinirim. Balkonda ben hazırladım. Sabah pişiyi yine biz kahvaltıyla yiyeceğiz. Çünkü haşhaşlıdan ona sıra gelmedi. Ayranla içtik biz. Kavun ve karpuzu da masada koyacak yerimiz yoktu. Hepiniz sağlıcakla kalın. Selam ve dua, dua ile kalın arkadaşlar.